Gizliğim var. Nerede o?
Delinememe. Ay,
Ya bana niye çarpıyorsun ya?
sorry.
Nerede o? Oo, çok iyi.
Yok abi.
İyi.
Git. Ben de oynama.
Kaç mermin vardı onun?
Üf.
Çok iyisin abi.
İyi izle. İçimizden geçti.
Nerede? Ben öldüm. Ama o açıda biraz sıkıntı çıkarabilir abi. Çok iyi.
Geldi.
Bayağı iyi.
Evet. Girişi kim yapmak ister?
Bence Arda az önce yaptığı gibi girsin ya. Urra diye direkt.
Gir bakayım Arda.
Hayır ya.
<laughs> Niye lan?
Utandın mı?
Dur. Öyle değil. Ben şey diye girecek.
Hep beraber abi urra dememiz yok mu böyle girişte?
Hurra!
Aynen anasını satayım. Ruslardan sonra şey alalım.
Rus tankı mı alsak o zaman?
Olabilir. Direkt hazır bak ben.
Yani Rus tankıyla
Ne girelim? Alman 5-7. Sovyet, Çin.
Bak direkt hazır benimki. Nerede dur 5-7'yi bulamadım.
bir dakika, yanlışlıkla 6-7 girdim pardon.
7-3 girdim dur.
O zaman benim de çıkıp kendi hesabıma girmem lazım.
6-7 ne var ki Ruslarda?
Rus değil ya.
5-3 mü? 5-7. 5-7 girelim Sovyet.
Rus mu?
Aynen.
Bende Sovyet yok.
6-3 girelim abi.
O zaman beni bekleyin.
Bence 6-3 girelim abi.
6-3. 6-3'e şu an param yok. Fakirim. Fakirim ben.
Aga be o kadar
Abi
O zaman beni beklerseniz ben kendi hesabıma geçeyim 5-3.
klan sahibi.
Sovyet girecekseniz ben çıkayım.
Hadi. Üzdü.
Ben de bu Sovyet'im.
Alman devam o zaman.
Alman devam ki. Müttefik girebiliriz.
Yiğit.
Heh.
Çıkma lan. Alman devam herhalde.
Tamam buradayım kanka. Dur bakayım.
Alman devam galiba.
Hadi.
Hazır.
Hazır hadi.
Sence Doğu 217 iş yapar mı abi?
Şey
Belli olmaz.
Volkan abi giriş.
Hadi lan hadi.
bir dakika bir dakika abi bir şey diyeceğim. Selam millet. Bugün sizlerle 5-3 Alman bir yarında 5-3 Alman bir yarında yargı dağıtmaya çalışıyoruz.
Yok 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 olmaz bence. Çok çok şey.
Bir şey diyeyim mi abi? Benim aklıma bir şey geldi.
Çok, çok şey geldi. Çok otistik geldi.
Hayır bak. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 5-3-5-7 bir yılda Alman tank gireceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Bak bu videonun YouTube'daki link ismi ne olacak biliyor musun?
Sizlerin beğenisiyle
Nasıl giriş yapılmaz.
Atını siken kovboy.
Allah
Başlattın mı abi bu arada yayını?
Yayın açık. Yayındasın zaten.
Aa.
Nasıl?
2 saattir yayındayız.
Nasıl?
Kesecek galiba onu oralara.
O.
Yok kesmeyecek.
Emin ol kesmez bu arada.
Hadi ya.
<laughs> Emin ol kesmez.
Kesmeyecek.
Haydi bittik bittik arkadaşlar, bittik.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 5-3 5-7 bir yerinde Alman
Nasıl giriş yapılmaz?
Harbiden bu arada nasıl girelim ya?
oynuyor.
Nasıl bir giriş?
Nasıl bir giriş yapalım?
Almanların Fransa'ya girdiği gibi.
Örnek örnek verelim mi? Vereyim mi?
Hitler'in Moskova'ya girdiği gibi.
Oo, herkes sustu.
Oh oy.
Haritaya göre yapalım ya.
Bak Arda çok güzel örnek verdi aslında. Hurra dedi. Biz de aslında öyle bir şey yapabiliriz. Örnek.
Ne yapalım abi?
Hurra!
Marş marş. Marş marş nasıl?
Selam dostlar. Bugün 5-3 5-7 tank
Alman tank kullanıyor.
Aha.
deniyoruz. Gerçekçi savaşta bakalım başımıza neler gelecek diye bir giriş yapabiliriz derken güzel bir giriş çıktı aslında.
Abi şey geldi aklıma. Abi şey geldi aklıma. Bak Yiğit dedi ya az önce marşma.
Arkadaşlar şimdi bir oyuna odaklanalım da böyle bir.
Urra yerine marş marş falan.
Oo, bu map net WarThunder abi.
Doğukan abi.
Böyle
Urra yerine marş marş falan nasıl olur?
maç maç ne ya?
Almanca işte hadi hadi falan demek.
Biz Türk'üz oğlum. Peki Türk'üz deyip hurra deyip girmek
Hadi be gabrak. Şimdi ekrana yakınlaşıyorum.
Neyse. Şimdi
Arkadan gitsek mi Doğukan abi? Baskın.
yok. Tiger'ım ben önden gideceğim.
abi Tiger, ben Tiger'la artık şey yapmıyorum.
Canım öyle istiyor şu an. Aptiyer yedik mi? Yemedik, çok güzel.
Güzel.
Hatta down tier yedik galiba.
Yo, tam bir yerimizde şu an. Tam normal.
5-3 yemişiz.
Bende 5-7 var bir de.
Ha, çok yüksek ya. Oo,
Ne kadar yüksek?
88'lik getirdim bir de ben yanımda.
Jumbo var beyler.
<laughs>
Yanında 88 yedik.
Aa gördüm.
Getir abi getir getir. 88'liğim var. Nerede o?
Delinememe. Ay
Ya bana niye çarpıyorsun ya?
sorry.
Nerede o? Of çok iyi.
Yok abi.
Git. Ben de oynamam.
Kaç mermin vardı Okan abi?
Git farklı bir yere git.
Bence bu yeri burada kalalım. Ne dersiniz abi?
Ne?
Bence burada kalalım.
15 mermi var.
5 mi?
Senin için iyi ama senin için iyi ama bizim
Bak burada kalacağız ama adamlar buradan gelecek.
Aa Churchill gidiyor. Çekil önümden.
Aa evet.
Alper abinin hesabındaki. Yiğit sen misin? Çekil oğlum.
Ah be.
Yiğit. Yiğit önümü aç. Ulan Yiğit. Ulan Yiğit.
Biz burayı tutarız beyler hadi. Sağa da dikkat edin de.
Mesafemi ayarlayayım da.
Sağ tarafa, ön tarafa bak şurada tank var.
Şuradan gösteriyor Churchill tekrar.
Sende.
İsabet. Paleti kıpkırmızı, ona bir Evet.
Hadi be. Sıyırdı.
Churchill hala orada duruyor.
Churchill'i alıyorum ben ya.
Namlum eğilmiyor ya. Tüh.
Alıyorum ben Churchill'i. Sıkmayın, şurada alalım.
Al abi. İstersen paletini kır direkt. Riske atma çünkü delemeyebilirsin bu mesafede.
600 metre. Aa, ooo. Bir tankısını vurdum.
Deldim abi tamam.
İyi, o da güzel vurdu. Neyse asistimi aldım.
Orada bir tane T-34 vardı. IS-1 var karşıda.
Arda'nın önünde T-34 var.
Da görmedi.
IS-1 falan da var Arda, dikkat et ön tarafına. Bizim adamları vuruyorlar.
Kırmaya gidiyorum. Size suicide mission.
Doğukan abi ben biraz yavaşım. Haberiniz olsun.
Sıkıntı yok.
Abi kepi ne yapalım?
Kefi bırak. Adam alalım.
Kepi koruyalım, bizimkiler alır zaten ya.
Şey yapsak mı? Kepin önünde bekleyelim hep beraber.
Arda aldın mı? Çok güzel.
Arda aldı. Abi.
İki ayı öldürdü abi.
Şey made in Ikea.
Şurada tank var. Arda dikkat et.
IS-1 ve IS-1 var.
Arda'nın sağında IS-1 var.
Solumda da ASU 57 var.
Gençler bana yardıma gelin.
Al söyleye de alamam.
Abi yavaşım.
Oğlum gözükmüyor adam lan.
Bak. Dur, Pak 43 alacağım. Pak 43 alacağım.
Aa dinlememe.
Ben şu an uzun menzilde kalalım.
Pak 43 Tiger 2 topuydu değil mi?
Yine mi?
Gördüm. Bir saniye bekle.
Dikkatli olun.
Ah be, vuruldum. Tam vuracaktım o IS'i.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Pak 43 Tiger 2 topu.
Reload oldum ya.
Tiger 2 topuydu değil mi?
Bak 43.
43. Bakayım bir. Güzel misin?
Sanırım.
Geleyim
Uçak çıkayım mı? Riske atıp
Ya bir bel
Uçak
yoksa
alabiliyorum ya.
çıkabilirsin havada çünkü üstünlük var.
Ben de seni koruyayım bari.
o zaman tam Doğu'yla çıkıyorum abi.
Uçak çıkın ya.
4 tane 250 var ama stok, haberiniz olsun.
O 250'likler ne güzel iş yapıyor biliyor musun?
O zaman abi binli kaçana kadar bunlarla idare edeceğim, yapacak bir şey yok.
Evet,
O
150'ler
arkadaşlar bana havada adam görürseniz haber verir misiniz?
4 250'likle ne?
Havada adam görür.
havada adam vardı bir tane. Havada vardı.
Bir tane P47 vardı da o düştü sanırım ya.
Adam var dedik ya.
Düştü zaten.
Biri düştü.
Bizde bir tek HS 129 var uçan.
Beyler bir tane şey gidiyor. Bu.
Nasıl bir şey söyle?
Cromwell galiba.
Dur lan ben 64 tanlarına de adamları şey yapacağım.
Şu bir. Vur lan şunu. Churchill'i vur. Oo Arda kaçırdı.
Tam şu anda onda değil.
Doğukan abi şuradaki kayalarda adam var, haberin olsun.
Arda önünde tank var. Arda vur şunu. Çıkar lan o topunu. Komutan yükleyici topunda. Bak şurada.
Oyunum dondu, Allah kahretsin, bombayı atamadım ya. Uf.
Bir düştü.
Neyse bir kill galiba gelecek. Kritik attım. Kill alamadım.
Şurada tank var arada, dikkat edin. Kim vurdu seni orada?
Doğukan abi geliyorum, o tankı bombalayacağım ben.
Abi sen benim sol tarafıma bakar mısın? Sen benim sol tarafıma bakar mısın? Tamam, oraya aldılar. Avenger'mış.
Hadi ya.
Nefret ediyorum.
Doğukan abi taşın dibinde şu yukarıdalar hep.
Nerede adam? Evet. Nerede? Şu işaretli.
Aa, abi içinden geçti mermi tankın. What?
Şurada abi bak şurada.
What? Mermi içinden geçti tankın.
Tamam.
Dibine atamadım.
Tank
Tam taşın dibinde abi. Sağında.
Önümde mi sağımda mı?
Şey Furkan sağ tarafa gitsene bir ya.
Sağında.
Orada tank var mı merak ediyorum.
Sağ tarafta uzakta bakıyorum da pek göremedim be bro. Doğukan abi biraz daha sağında önünde sana doğru geliyor. Dikkat et.
Gördüm.
Furkan sana bir şaka yapayım mı?
Gördüm ama namlum eğilmiyor.
Sana bir şaka yapacağım Furkan.
Oo sıçtık.
Zaten abi onu öldürsen de orada 3 tane daha adam vardı.
Black Panzer alıyordum ya.
Sana güzel bir şaka yapacağım.
Oh sıçtık yani.
Nasıldı?
Göremedim ki. Benim bombalarla hiçbir şey yapamadım ben ya. Sadece bir tane Sherman'a kritik attım.
O da iyi, o da güzel.
Kaçta? Abi kaçta şey kırıyor bu biliyorsunuz mu?
Ne?
Genişler.
650, 650 galiba.
Ne oynuyor?
Ya 650'ye nasıl dayansın oğlum bunu?
Dayan.
500'den sonra oyunu gene başlat ya.
270-300'deyim abi şu an. Dur bakalım.
Yavaş gidiyorsun ya.
Kankam genelde kırıyor bombardımanları, avcılar falan gözle.
Lan uçak lan H51'de almazsın ya.
Nerede o? Oğlum yok artık ya.
İkmal yapıp geleceğim abi. Dayanın.
Şimdi A'ya nasıl gidiyorum beni izleyin.
Ha, hadi doldur be.
Tepeyi tırman artık ya. Azıcık bir şey var.
Çık. Şurada tank var.
Ben buraya yürüyerek daha erken çıkardım değil mi? Tamam sonunda.
Ya bu oyunu nasıl kaybettik ya?
Abi isterseniz bombayla direkt suicide dive yapıp bir tane tank çıkmak için SP alabilirim.
A.
Birini öldürürsem Panter'a çıkarım.
Yap.
Hani kurtarma ihtimalim az da olsa var.
Yap da ne şey yapayım.
Geri bas, geri bas.
Tamam. 10 saniye sonra dolduruyor abi. Elimden geldiğince kill alıp direkt tanka çıkmaya çalışacağım.
Şey yap ama bombanın sonuna kadar kullan, tek bir şeye yoğunlaşma.
Tüh.
Şöyle gitti.
Grubu falan yoğunlaşma.
İnşallah air spawn verir ya.
Hayır.
Tüh vermedi air spawn.
Lütfen, lütfen, lütfen. Hangara gönderme.
Kill alamadın.
Alamamış.
Üf.
Çok iyisin abi.
İyi izle. İçimizden geçti.
Neredeler abi adamlar biliyor musun? Onlara ona göre şey yap.
Benim bak sağımda var. Solumda var. Önümde var.
Tamam abi sen hareket etme. Ben yükseliyorum, geliyorum savaş alanına doğru.
Seri ol.
Yani elimden geldiğince abi.
Gel bakalım.
Yani bir kişi öldürsem muhtemelen tank çıkacak, SP gelir. 300 istiyor. Oo çok kötü. Uçak var.
Ya yapma ya. Ne güzel alıyordum adamı.
Aha bizde avcı çıktı. Oh son anda
Sıçacağım artık.
İnşallah avcı öldürür o adamı.
Ağzına Uçak mı var orada?
Vardı abi bizim adam çıktı uçak. Onu öldürebilirse dur bakalım. Aldı abi, çarpıştılar tamam. Başka uçak var mı? Uzakta var.
Uzakta var bir tane.
Yakınmış aslında be. O kadar uzak değilmiş. Onu fark ettim şu an.
Ben onu alıyorum.
Tamam abi. Aman diyeyim bak çarpıyordun yani.
Yok çarpmam merak etme.
Şimdi adamlar nerede? Gördüm bir tane ibneyi.
Bak şurada adamlar.
Gördüm abi. Onlara gidiyorum ben de. Hatta biraz alçaktan gideceğim.
Tamam bu geberdi. Şu siktimin ayısını alıyorum ben.
İki kill alma ihtimalim var abi.
Hadi. Çok güzel.
Tüh, bir tane verdi. Bakayım.
Ayıs gitti.
Çıkamıyorum abi. Bombam da yok. Bombam da yok. Çıkamıyorum.
Öldü mü lan?
Yok ölmedim de şey bombam yok ve aha SP var çıkıyorum. Tekrar Waffentrager çekeceğim. C çektim abi.
Üü.
Aha Panter çıktım. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
O uçak nerede? Arkada. Bak kafa kafaya geliyor. Ne güzel hey. Oyunu kaybettik ya.
Aynen. Kötü oldu.
Asu'yu vurdular mı acaba?
Asu ölük abi burada cesedi. Ulan ben senin topunu falan kırmıştım ya.
Kritik mi attın?
Dikey güdümsüz oynayacağım.
Kritik mi attın abi?
Galiba motoru aldım.
Yüksek yer girelim mi?
Lan keşke taretim dönse ya. Buna koyayım. Bir sikim yapamadım.
Tekrar geliyor. Şimdi de kritik yetti. Mermi bitiyor ya. Bak şurada tank var. Şurada da tank var.
Bitti abi bitti, ben öldüm.
Aldın abi, helal.
Bir tane daha var aynı tankta.
Alacağım onu da şimdi.
Topun kaldı mı ki?
Var da.
Topum 66 kaldı.
66 mermi de alırsın.
Ama o açıda biraz sıkıntı çıkarabilir abi. Çok iyi.
Daldım.
Bayağı iyi. Abi düşük irtifada böyle manevralar yapma.
Şov yap.
Ben yaparım. Al ters gidelim.
Şov şov.
Al.
Biraz şovucu.
Şanssız bedevi ya. Çölde ne yapalım?
Aynen.
<laughs>
Bedevi şans.
Araplar bizi Yemen'den zopayla çıkardı abi.
Bahtsız bedevi.
Evet.
Uçak girelim mi?
Uçak benim yerim artık gelemiyorum.